Hoş geldiniz. Ben Duru. Baba. <laughs>
Duru, boyun kaç santim olmuş? Bir ölçelim bakalım. Geç filin önüne. Dik dur. Kafanı dik tut. Ayaklarını yere koy. Elini çek bakayım, göreyim arkada kaç santim yazıyor. <gasps> Duru ama hile yapıyorsun, ayaklarını kaldırmışsın. Tam 95 santimsin Duduş.
Ama bak burada. Burada siyah da burada.
Evet, çizmiştik oraya en son 91 santimmişsin. Şimdi 95 santim olmuşsun.
Bak.
Ya bu Duru'nun beşiğindeki bir oyuncaktı. Bebekken çok seviyordu bunu. Hala da çok seviyor. Beşiğinin kenarlarını sarıyorduk bunu böyle. Ondan sonra sabah kalktığı zaman oyun oynuyordu böyle bunlar. <laughs> Buradaki muzdan çok korkardı küçükken, hiç elleyemezdi. Yeni yeni ellemeye başladı bu muzu. Böyle çektiğiniz zaman titreyen bir muz bu. Ama artık korkmuyor. Çünkü kocaman abla oldun değil mi Duru? Çünkü kocaman ablalar korkmazlar hiçbir şeyden.
Eve mi yaptı?
Evet.
Eve mi yaptı bu?
Hı hı. Peki bu oyuncağın adını bilen var mı?
Yok oradan.
O oyuncağın adı ne Duru?
İşkence.
Evet, rüzgar gülü. Siz de seviyor musunuz rüzgar güllerini? Duru rüzgar güllerini çok seviyor. Evet, bu da Duru'nun çekçekli çantası. Duru bu çantayla gidiyor her yere. Bir de Duru'nun seyyar tuvaletini taşıyoruz bu çantanın içinde biz. Dışarı tuvalete gittiğimizde bunu kullanıyoruz ki öyle her tuvalete oturmayalım, mikrop kapmayalım diye.
Ay, bir şey. Ama sığmıyor.
O sığmıyor, evet.
Acım sığıyor mu?
Şuradaki sepetin içinde ne var, çantanın içinde?
Tamam.
Bak bakalım ne kalmış burada?
Burada bir uçak kalmış.
Bir uçak kalmış. Bize gösterir misin, o uçak uçabiliyor mu?
Aha, söylüyor.
Bakayım.
<laughs>
Değil mi anne?
Evet, çok güzel.
Hop. Acını koymadım. Hop, şurada bu yeşil mavi de da ve o var. O zaman buraya koyalım. Şimdi bu şimdi
O hangi şekil anneciğim? O şekli bize gösterir misin? Evet.
bu kırmızı.
Kırmızı hangi şekil? Ne şekli? Kare mi, üçgen mi?
Kalemli üçgenli.
Hangisi? Kare mi, üçgen mi? Arkadaşlar sizce bu hangi şekil? Kırmızı bir üçgen mi? Yoksa kırmızı bir kare mi? Duru cevaplar mısın? Bu hangi şekil? Yüksek sesle söyle lütfen.
Üçgen.
Üçgen. Evet, kırmızı üçgen.
Hop. Şimdi zaten
Kırmızı hangi, nasıl söyleniyordu İngilizce'de? Red. Ne oldu?
nerede?
Yeşili koydum buraya galiba. Evet.
Ben koyacağım.
Yeşil İngilizce'de hangi renkti? Nasıl söyleniyordu? Green.
Gelin.
<laughs> Nasıl, bir daha söyle?
Ama bir tane de burada var.
Evet, o ne renkti?
Bu şekil var.
O kare bir mavi.
Aha, mavi bu.
Mavi. İngilizce'de mavi blue demek.
Bak, iki tane mavi var burada.
Evet, bir tanesi çiçek şeklinde, bir tanesi de kare şeklinde.
1, 2, 3, 4 tane var.
Evet.
Ama
Bana 3 tane şekil verir misin?
tamam ama. Tamam ya. Ama of. Ne vereyim ki? Bunlar benim.
Senin, ama sadece 3 tane istedim.
Ama
Şimdi orada kaç tane şekil oldu?
3 tane.
Hayır, bir sayar mısın?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Tamam. Şimdi 3 tanesini bana ver. 1.
2, 3,
Teşekkür ederim. Oo, diz acıdı. Orada kaç tane kaldı? 3 tanesini bana verdin.
1,
Bir tane daha var galiba. Yani 2 tane.
2 tane.
Evet.
Şimdi onları
Al bakalım, şimdi tekrar çantana koyabilirsin bunları.
ama dişim kan oldu.
Dizin kan olmadı, kan olmadı.
Kan oldu.
Birazcık acıdı sadece.
Anne.
Efendim.
Burada ne var?
Anne, çantamı kapatayım artık.
Hı. Kapatabilirsin.
Doldurduk çantamı bir türlü.
Hı hı. İki elinle tut istersen. Evet.
Anne, açık görünüyor hala. Anne ya.
Bence kapandı. Tamam. Evet.
Oh, artık.
Şimdi seni izleyen arkadaşlarına bir şarkı söylemek ister misin? Hadi bir şarkı söyle arkadaşlarına.
İyiymiş işi, iyiymiş de. Çok sulardan içme, sonra hasta olursun. Koşup da doktora bırakır, koşuptan dışarıma. Çok sudan içme, sonra hasta olursun. Doktor gelir oradan, yine yapar papula. Ay ay diye çağırma. Koşup da anneni sığırma. Ama bunun
Bize o zaman bir de serçe parmak, serçe parmak neredesin?
buradayım, buradayım, işte buradayım.
Yüzük parmak, yüzük parmak neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Orta parmak, orta parmak neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
İşaret parmak, işaret parmak neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Baş parmak, baş parmak neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Şimdi sen de bize anneanne parmağı söyle.
Anneanne parmak, anneanne parmak, yerdesin.
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
<laughs>
Hangi parmak bu sefer?
Doğru parmak,
Duru parmak.
doğru parmak, yerdesin.
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Buradayım.
Anneanne parmak, anneanne parmak, where are you?
<laughs> Yok, yok. Yok bebek parmak.
Aa, pardon. O zaman baby parmak, baby parmak, where are you?
Baby finger, Finger, baby finger, where are you?
Değil mi? Ya bak ya, <laughs> Duru benim yanlışımı nasıl yakaladı gördünüz mü? Baby finger demem. Evet, öyle demem gerekirken baby parmak, baby parmak dedim. Ve Duru benim hatamı buldu. Teşekkür ediyorum Duru. Şimdi şarkıya kaldığımız yerden devam etmek ister misin? Hadi bakalım o zaman şöyle geç. Işığımız kararmasın. Evet, hadi söyle. Baby finger, baby.
Baby finger, where are you? Where are you? Where are you? How do you do?
How do you do? <laughs> Here I am.
Anne finger, anne finger, where are you? Where are you? Where are you? How do you do?
Süpersin.
Baba finger, baba finger, where are you? Where are you? Where are you? How do you do?
Bir tanesi. Peki bir de şeyi söyleyelim mi? Ellerim tombik tombik.
Ah, anneanneyi unuttuk.
Aha, unutmadık, anneanneyi en başta söyledik zaten.
Anneanne
Söyledik, söyledik.
söylemedik.
Söyledik anneanneyi.
Yok.
Var.
Var.
<laughs>
Var.
Tamam, o zaman bize bir şey söyle. Hadi bir şarkı söyle o zaman.
Anneanne finger, anneanne finger, where are you? Where are you? Where are you? How do you do?
Al bakalım.
Mama, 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 şurada burada.
Ne bu elindeki şey şimdi? Ne oldu bu? Ne olarak kullanıyorsun?
Bam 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 oldu. Kemer sevmek istedim.
Keman mı çalmak istedin? Ay benim izi siyah kapı.
Kımar kımar. Çiçek. Sana bir şarkı söyleyeceğim çiçek. Doydunuz mu? Çiçekler büyüyor. Üşüsün çiçek. Bir çiçek lazım.
Su lazım çiçeklere değil mi? Öyle söyle.
Dur çiçeklerim. Kımarlarım çalamıyorlar. İngiler süremiyorum. Kollarımda yürüyorsun ingiler suda vuramur. İşte bitti. Davula W
Kapatalım mı? Arkadaşlarına ne söylemek istersin? Bizi izledikleri için teşekkür eder misin arkadaşlarına?
Teşekkür ederim.
Evet, selamımızı da verdik. Şimdi bana doğru da bir selam ver. Bana dön. Şimdi selam ver. Teşekkür ederiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka videolar da çekmemizi isterseniz eğer videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Hoşçakalın.
Bye bye.